O zaman bir kırmızı tuborg alır. <laughs> Sen buranın valisiymişsin, buranın patronuymuşsun.
<laughs>
Bize dedim buraları bir göster.
Ne? Yani gerçekten bilmiyorum. <laughs>
Şimdi normalde bir... <laughs> Arkadaşlar merhaba, çok deli bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Onur var diye giriyorlar.
Tamam. Arkadaşlar hepinize merhaba, yeni bir videoyla. <laughs>
Abi çok cringe oluyor, bize yakışmıyor be.
Arkadaşlar hepinize merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ulaş kardeşim geldi. Kardeşim hoş geldin.
Reis hoş bulduk.
Nasılsın?
Kavuşamadım.
İyisin?
İyi valla, sen nasılsın, iyisin?
Bugün görüşmek nasip oldu. Dün geldim buraya.
Kaderde var. Dün sabah saatlerinde geldim. Onur Reis'e alo dedim. Görüşelim dedim. Kendisiyle ortak arkadaşlarımız var. Sosyal medyada ben zaten tanıyordum kendisini. Dedim şehri Houston'a geldik. Sen buranın valisiymişsin. Buranın patronuymuşsun.
<laughs>
Bize dedim buraları bir göster. O da sağ olsun bana zaman ayırdı. Öyle.
Ulaş 2-3 gün önce geleceğini haber etti sağ olsun. Ben de sabırsızlıkla bekliyordum. Hem yüz yüze tanışmak için hem de görüşmek için, video çekmek için aynı zamanda.
Eyvallah.
Onun YouTube kanalında da video çekeceğiz. Şu anda benim YouTube kanalımdayız.
Aynen öyle. Çok kısa benim YouTube kanalıma da arkadaşlar Houston'da yaşam ile ilgili tamamen Onur Reis'in deneyimlerine dayalı şehirde kiralar, faturalar, hayat, suç oranı falan filan her şeyden bahsedeceğiz inşallah.
Benzin fiyatları.
Benzin fiyatları.
<laughs> Ben Houston'a gelen ilk kişiye direkt benzin fiyatlarını anlatıyorum. <laughs> Böyle ben çok müzdarip olduğum konu olduğu için.
Aynen öyle.
Şimdi ilk başta Ulaş biraz seni tanıyalım mı kardeşim?
Tabii ben Ulaş, 98 doğumluyum. Daha çok küçüğüm, 23 yaşındayım. 24'e gidiyorum inşallah. Neden Başak Burcu'yum <laughs> falan diye. Başak Burcu'yum, Ankaralıyım doğma büyüme. Memleket Ankara benim. Onun dışında Ankara Üniversitesi, ilk üniversite anım Ankara Üniversitesi ile başladı. Dil Tarih Coğrafya Fakültesine gittim. Bir sene okudum, ondan sonra bölümümü beğenmedim. Hititoloji diye böyle enteresan bir bölüm okuyordum.
Neoloji.
Aynen, her zaman böyle diyorlar. İlk başta diyorlar ki neoloji, Hititoloji.
Neoloji?
Sence bölüm neyle ilgili? Hadi bakalım.
Hititoloji. Ben Hititolojiyi biliyorum. Nereden biliyorum? Daha önceden o bölümde okumuş arkadaşım vardı. Rahmetli oldu kendisi. Buradan ruhuna el Fatiha.
Allah rahmet eylesin.
Ne? Yani gerçekten bilmiyorum. <laughs>
Şimdi normalde <laughs> normal Normalde ben eskiden böyle kız tavlama videoları falan çekiyordum. Hititoloji okuyorum diyordum. Kızlar diyor ki Hititoloji ne? Havam olsun diye kardiyolojinin bir alt dalı diyordum. Aslında Hititoloji tam anlamıyla Hitit yazı dili, Hititçe. Anadolu'da eskiden kullanılan aynen.
Kesin oradan geldiğini tahmin ettim zaten de.
Çivi yazısı yani.
He, anladım.
Sümerce, çivi yazısı falan, ben bunları öğreniyordum. Sonra dedim ki lan ben ne yapıyorum burada? Enteresan bir bölüm. Sırf babamın zoruyla falan gittim. Dedim ben burada okumam.
<laughs> Onu soruyor.
Benim küçüklükten beri hayalimde kamera karşısında konuşmak, bir şeyler anlatmak, medya ile ilgilenmek falandı. Dedim ben niye radyo, sinema, televizyon okumuyorum? Sonra ben direkt o üniversiteyi bıraktım. Tekrar üniversiteye hazırlandım. Radyo, sinema, televizyon yazdım. Bu sefer Mersin'e gittim. Mersin'de okudum. Sonra dedim ki lan ben Mersin'de...
Ama Mersin de güzel yer.
<laughs> Mersin çok güzel bir yer.
Ha?
Harika bir yer.
Biraz bir karışıklığı var ama güzel yer ya bence.
Ya açık konuşayım, çok fazla Suriyeli ve benzer yerlerden mültecilerle dolmuş.
Aha, aha.
Ama hepsinin ayrı bir rengi var. Ben herkesi seviyorum. Herkese saygı duyuyorum. Ama Mersin'in o has orijinalliği kalmamış yani.
Anladım.
Ama hala güzel. Sahilleri falan hoş.
Anamur falan, ben oralara gittim, çok güzel.
Oo sen güzel yerlerine gitmişsin.
Evet.
Anamur falan. Yerlilerin olduğu yerler. Güzel yerler.
Anamur'da da var mı Orta Doğulu arkadaşlarımız? Oralara da mı gitmişler?
Ortada var var.
Var mı?
Ya her yerine yayılmışlar Mersin'in. Girilmedi kasaba bırakmamışlar Mersin'in.
Allah Allah.
Aynen öyle. İşletmeleri falan var yani.
İşletmeleri var.
Tabii canım, her şey Arapça orada. Yani sen orada yaşarsın reis, Arapça biliyor musun?
Vay. Arapça biliyorum da ben konuşmayı biliyorum. Yazıyı bilmiyorum yani. Burası ne diye sorsalar bilmem. İçine falan girmemiz lazım. Konuşmamız lazım insanlarla ki anlaşalım. Buraya gelişin nasıl oldu kardeşim?
Velhasıl kelam
Hititolojiden. <laughs>
Mersin'de radyo, sinema, televizyon okuyordum. Sonra dedim ki lan madem ben bu kadar geldim sıcak bir yere. Benim ilk defa sıcakla falan tanışmam Mersin. İşte güneye kadar inmişiz lan dedim bari gelmişken Akdeniz'e falan doğru geçeyim. Ege'ye, Akdeniz'e gideyim falan.
Antalya mı?
Derken ben Antalya'yı tekrar yatay geçişi 10 numara tahmin.
Vay. Güzel tahmin ama benimki de.
Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde radyo, sinema, televizyon gelecek sene işte bir diğer sene direkt bölümü yatay geçişle aldım. Direkt Akdeniz Üniversitesi'nde okumaya başladım. Akdeniz'de okuyunca da baktım insanlar Rusça konuşuyor, yabancı dil bilen birçok insan var. Biraz bizim üniversitenin ortamı böyleydi. Bizim kampüste ikinci dil Rusçaydı mesela. Bu sefer yurt dışı ilgimi çekmeye başladı. Ulan dedim iyi güzel hani hayallerimi işte istediğim bölümü okuyorum falan filan ama kendimi geliştirmem lazım. O sırada da Work and Travel diye bir şey duydum. Work and Travel'da da işte insanlar gelip cool cool anlatıyordu abiler kampüste. Moruk Amerika'dan geliyorum falan.
<laughs> Öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar falan.
O aklıma lan diyorum Amerika mı, biz Antalya sınırından geçemedik falan filan. Reis ne yaptım ne ettim çok uğraştım. Annemden ondan bundan etraftan bir para biriktirdim o zaman. İşte 4000 dolar falan da ücreti programın. Yanıma da en sevdiğim arkadaşı aldım, Levent'e. Buradan da ona selam olsun.
Tabii 4000 dolar o zaman 12.000 lira.
Tabii o zaman hiçbir şey.
Şimdiki gibi 50 bin lira değil. Evet.
<laughs> Dolar yanlış hatırlamıyorsam 6.25 falan o zaman. Öyle bir şeydi. Benim zaman. Yine fazlaydı yani.
Evet.
Neyse biz çıktık geldik. İlk geldiğim yer Seattle bu arada.
Öyle.
Seattle'da soğuktur.
Seattle güzel bir yer. Yağmur alır. Aynı Karadeniz. Tam bir Karadeniz. Sen yaparsın orada.
Seattle'dan sonra nereye gittin?
Biz Seattle'da 4 ay çalıştıktan sonra benim bahsettiğim arkadaşım okulunu tamamlamak için Türkiye'ye döndü. Dönmek zorunda kaldı. Ve hatta gideceğimiz son günde oranın menajerleri, müdürleri bizim deportation'ımızdan, yani bizim ülkeden çıkarılmamızdan sorumlular.
Çıkışın. Aha.
Emin olmak istiyorlar ülkeden çıktığımıza. Ben kafaya koymuşum. Ben kesinlikle Amerika'da kalacağım. Çok beğendim ben Amerika'yı.
Aha.
Parası bir yana, kültür mültür bayağı hoşuma gitti. İnsanlar çok arkadaş canlısı falan filan. Dedim ben burada kalırım. Ben burada sonsuza kadar yaşarım diye düşündüm. Tabii doların 6.25-6.50 olmasında etkisi var. Durumum da kötüydü. Dedim ne yapayım ne yapayım, ben burada kalayım.
Para save etmiş miydin burada hiç?
Tabii ben ilk geldiğimde 20K para save ettim.
Birikim vardı yani. Süper. 4 ayda.
Şu 80 saat çalışıyordum haftada. Hiç durmadan.
Süper.
15 dolar veriyordu bizim oran. Asgari ücret. 13,5 dolar veriyordu, yanlış olmasın.
Özellikle Türkiye'dekiler parayı yerden toplanıyor falan zannediyorlar ya.
Alakası yok.
Haftada 80 saat çalıştığını özellikle söyle ki anlasınlar yani buraya gelip de öyle
Tabii ben arkadaşlar 3 iş yapıyordum. Garson olarak çalışıyordum. McDonald's'ta çalışıyordum. Bir de oradaki restoranların çöplerini döküyorduk biz. Arabayla çöpleri alıyorduk, bataklığa götürüyorduk. İşte orada bir işte çöp temizleme yeri var.
öğütücü gibi bir şey vardı.
Öğütücü gibi bir yer var. Makineye atıyorsun falan.
Aha.
Her işi yapıyorduk. Yani insanlara yardımcı olduk sırf para kazanabilmek için. Housekeeping yaptık. Çok affedersin, tuvalet bile temizledik yani. 85 saat çalışıyordum. Güzel bir para save ettim. Dedim ben bu parayla Amerika'da bir yaşam kurabilirim belki diye düşündüm. Neyse, bu adamlar bizi havaalanına götürdüler. İşte bize böyle bakıyorlar, el sallıyorlar. Benim de biletim var uçağa. Türkiye biletim var. Aynı zamanda da Boston'a da bilet aldım ben. Kafama koydum, Boston'da yaşayacağım diye düşünüyorum.
Ha, oradan gideceksin. Tamam.
Ben de Levent'le böyle sarıldım. Adamlara baktım sanki hani Türkiye'ye gidiyormuşum falan filan gibi. Adamlara böyle şey falan filan yapıyorum. İşte sonra en yakın arkadaşıma sarıldım. Birader dedim, Allah'a emanet dedim. İnşallah bir daha görüşürüz. Ben dedim Boston'a gidiyorum.
Gelmiyorum.
Ben dedim gelmiyorum. Bir bastım oradan koşa koşa kendi uçağıma. Zar zor uçağa yetiştim, bindim, oradan Boston'a gittim. Benim Türkiye bileti yandı. 700 dolar <laughs> ödemiştim. O bilet yandı gitti.
<laughs> Wow. Sonra?
Gidiş o gidiş. Ya birçok şeyi geride bıraktım. Birçok aşk, sevda, arkadaşlık, aile falan. Hepsi o uçak biletiyle birlikte yandı. Benim Amerika'daki zor günlerim başladı aslında. İnsanlar çok kolay sanıyor buraya gelince. Lan uçacağız, kaçacağız falan filan diye düşünüyorlar. Tabii ki. Ama senin de bildiğin gibi zaman gerekiyor. Sen de burada 3. yılın ne kadar zorlandığını yani ben tahmin edebilirim ki yani buraya güzel imkanlarla gelmene rağmen tecrübelerin, hayattaki her şey falan düşündüğün zaman yine zor.
Üçüncü yıl. Evet. Evet. Evet, tabii. Aynen öyle.
Öyle Boston'a gitti. <laughs> Böyle yani Boston'da da yaşamaya devam et.
Boston'dan sonra neler yaptın kardeşim? Boston en heyecanlı yer tabii Boston'da değil mi? Çünkü o ilk Hani o kirişi kırmak derler ya, o kirişi kırdığın yer Boston'a gittiğin zamandı, doğru mu?
Aa, Kirişi kırdım, kafayı kırdım, beli kırdım.
Değil mi? Aynen.
<laughs> Patladığım yer Boston oldu. Ben Boston'a gittim. İlk hafta bir Arap tarafından dolandırıldım.
Al işte. Al işte, biz böyle mi yapıyoruz?
<laughs> Biz böyle
Biz böyle mi davranıyoruz biz?
bir Arap tarafından dolandırdım. Yani teferruatı çok uzun, anlatmak isterim ama 1000 dolar beni.
Teferruatı ayrı bir video yaparız biz.
Aynen.
<laughs>
Suriyeli bir adam beni 1000 dolar dolandırdı. Ben araba almayı falan planlıyordum işte. 1000 dolarıma çöktü resmen, vermedi.
Çöktü.
Ve sırf bunu Amerika'da çok fazla bir statüm yok, Amerikan vatandaşı değilim diye yaptı. Bana böyle yaptı. Sen bana bir bok yapamazsın dedi. Hadi git dedi. Senin paranı da vermiyorum dedi. Adamla çalıştım, açık konuşayım. Paramı vermedi. Böyle bir sorun yaşadım. Sonra ben kirişi kırdım. Dedim ki bu ülke acımasız bir ülke.
Evet.
Burada dedim vahşi olmazsan, açık gözlü olmazsan dedim hayatta kalamazsın.
Uyanık olmazsan.
Aynen öyle. Sonra işte ilk arabamı aldığım günde o gündü dedim ben gideceğim arabamı alacağım, kendi işimi yapacağım falan filan. Öyle bir tane araba aldım. Boston'da arabayı öğrendim. Araba sürmeyi, trafiği, hayatı falan. Zaten çok fazla üniversite var orada. Benim yaşımda birçok insan falan vardı. Birçok insanla tanıştım falan. Hayatım oradan bir şekilde yönlendi. En son Chicago'ya geldik.
Yani tabii şöyle de bir durum var. Vizeyle alakalı şu anda herhangi bir problemin yok.
Yok.
Şimdi insanlar tabii o kısmı da net olarak söyleyelim de insanlar da yanlış anlamasınlar.
Kaçak falan yaşamıyorum. <laughs>
Yani sonra demeyin ki ya bu adam işte Türkiye uçağına binmemiş, şeye Boston'a gitmiş, ondan dolayı vizesinde sıkıntı var falan diye zannetmesinler.
Yok.
Vizeyle alakalı herhangi bir problemin yok.
Zaten Boston'a gitme sebebim benim aslında zaten dil okulunu Boston'da kaydolmuş olmam.
Devam.
Ben vizemi işte Work and Travel vizesinden öğrenci, sen bu detayları biliyorsundur yüksek ihtimal.
Aha.
Öğrenciye çevirdim. Boston'da bir dil okuluna yazıldım. FLS Dil Okulu diye bir okul vardı tam Boston'ın göbeğinde.
Tamam.
İlk gittiğim dil okulu orasıydı. Zaten oraya eğitim için gittim öyle.
Ondan sonra da devam et. Peki insanlar biliyorlar Houston'a benim için geldiğini ama başka bir sebebi de var mı diye tekrardan sana bir sorayım.
Ondan sonra devam ettim. Ya tabii ki de önce seni görmek istedim.
<laughs>
Seninle tanışmak istedim. Şöyle Chicago çok soğuk bir yer. Bir gün gelirsen kesinlikle seni ağırlamak isterim.
Teşekkür ederim.
Ama yazın gel, kışın kesinlikle gelme. Burada siz kış yaşamıyorsunuz. Mesela şu an Şubat ayındayız. Bizim orada en son 11 santim değil. 11 inç kar vardı bizim orada. İnanılmaz fazla kar yağıyordu. Sürekli eksi 11, eksi 12. Havanın en güzel olduğu gün işte böyle ne anlatayım. 0 derece falan çok mükemmel falan diyoruz havaya yani öyle düşün.
Şöyle bir durumumuz var bizim de. Benim buradaki 3. kışım. İlk geldiğim sene gerçekten hiç kış yapmadı. Hatta ben de tabii buraya gelmeden önce daha önceden Houston'da YouTube çekmiş insanların videolarını izlemiştim. Şöyle bir durum vardı. İnsanlar hep şunu söylüyorlardı.
Terlikle kış geçirdiğimiz seneler var bizim diyorlardı. Ama ilk senede ben bunu yaşamış olsam da ikinci sene yani geçen kış inanılmaz bir soğuk yaptı. Eksi 13'leri gördük burada. Onun haricinde 3 gün elektrik ve su verilmedi donduğu için.
Sizin öyle bir şeyiniz oldu.
Geçen sene hatta yani Türkiye'den insanlar arıyordu. Oğlum işte kardeşim işte abicim burada oralarda sıkıntı oluyormuş falan diye.
İyi misiniz?
Öyle durumlar oldu. O kadar soğuk yaşadık. Sen gelmeden 2 gün önce de eksi 5'ti burada hava.
Kar yağmış Dallas'ta falan gördüm.
Dallas'a yağdı evet. Dallas'a ama şey zaten hani buradan bir 4-5 derece daha her zaman aşağıda oluyor.
Aşağıda.
Orası biraz daha dağ tepesi bayırı olan bir yer. Bura dümdüz tabii. Onun da biraz etkisi var. Yani 2 senedir biz de inceden bir kış yaşıyoruz. Ama tabii senin yaşadığın kışın yanında bizimki kış değil.
Şu an gibi değil.
Ya biz yine bahar yaşıyoruz gibi.
Aynen öyle.
Şu anda mesela Ocağın, Şubat'ın ikinci haftası. Ama ben yelekle geziyorum. Senin üstündeki de ince bir kot.
Aynen.
Yani baktığın zaman.
Bizim orada mümkün değil.
İmkanı yok değil mi? Böyle şeylerle gezmek.
Yok, imkan. Bir gün gelirsen kış da gel, yaz da gel, hiç fark etmez. Her zaman kapım açık, gezeriz, dolaşırız.
Teşekkür ederim.
Ben buraya geldim, dedim ki lan ben sürekli 3 yıldır 3 yıldır Amerika'dayım. 2019'dan beri Amerika'nın hep kuzeyinde yaşıyorum. Seattle, Chicago, Boston, hep soğuk eyaletlerde yaşadım.
Soğuk eyaletlerde yaşıyoruz.
Bir dedim ki sıcak bir eyalete gideyim, oradaki yaşamı bir göreyim. Belki beğenirsem olur da taşınırım diye düşündüm.
İhtimal olarak öyle bir şey de düşünüyorsun.
Aynen. O sebeplerle buraya geldim ve bayıldım. Yani mükemmel.
Çok beğendim. Manzaramız için ne diyorsun bu arada?
Vallahi ama kendimi şu an Ankara'da tepede gibi hissediyorum. Bizim bir tane tepemiz var. Oraya çıkıyoruz.
Aha.
Ayaküstü kırmızı tuborg içiyoruz arkadaşlarla. Şu an öyle bir hissiyat.
Öyle mi? Buradan Benekli Ayhan'a da selam.
<laughs> Selamlar Benekli Ayhan.
<laughs>
Benekli Ayhan abi, Amerika'dan sana selamlar.
Amerika'dan görüyorsun bak downtown manzarasından sana selam gönderiyoruz.
Buradayız. Aynen öyle. Şu an güzel ama cidden memleketinize bayıldım. Sen de güzel bir tercih yapmışsın. Sağ olsun bana reis her yeri gezdiriyor, sağa solu gösteriyor. Gayet güzel. Ben bir olumsuz bir şey görmüyorum. Bir çok fazla silah taşıyorlarmış, onu duydum. Her yerde silahlar.
Yani silah taşıma var tabii.
Sen ne boş bir
Yok ben üzerimde taşımıyorum. Benim evimde silahım. <laughs> Yani çok öyle üzerimde taşıyacak bir durumum da olmuyor açıkçası.
güzel. <laughs> Silahım var.
Var tabii canım.
Şaka yapıyorum.
Tabii.
Burada aldım. Burada şey yapıyor musun onu? Ruhsat alıyor musun silahı?
Yok.
Ruhsatsız silahla gezebiliyorsun.
Ya ruhsat değil onun adı. ID'ni gösteriyorsun. ID bilgilerini veriyorsun sadece. Ona ruhsat deniliyorsa ruhsat olsun ama ruhsat denmez ona yani. Sadece kişisel bilgilerini veriyorsun. Diyorsun ki ben bu silaha sahibim. Yarın öbür gün bu silah birine ateş ederse, birini vurursa oradan benim silahım olduğu ortaya çıksın diye bilgilerini veriyorsun.
Benden bilin.
O kadar. Ekstra bir hani Türkiye'deki gibi işte ya kuyumcu olman lazım ya muhtar olman lazım tarzında bir olay yok ya. Mesela Türkiye'de şöyle söyleyeyim sana.
Silah sahibi olmak için muhtarlığa adaylığını koyan insanlar var. Anlatabiliyor muyum? Silah bulundurma ruhsatı alabilmek için. Öyle silah manyakları var. Ama tabii burada öyle değil. Biraz da kolay olduğu için gidiyorsun marketten ekmek alıyorsun, bir tane de silah alıyorsun, geliyorsun gibi durumlar oluşabiliyor burada.
Benim yaşadığım yerde kuzeyde biz hep konuşurken şey deriz yani Texas'ta silah almak bakkaldan çikolata almak kadar basitmiş diye söylüyoruz.
Evet.
Bizim orada ruhsat falan gerekiyor diye biliyorum.
Ha.
Sizin orada gerekmiyor.
Burada yaklaşık 5 ay önce bulundurmanın yanında taşımanın da serbestliği geldi. Yani önceden sadece bulundurabiliyordun.
Neden böyle bu tehlikeli değil mi yani?
Taşıman
Neden böyle?
ya tehlikeli değil mi? Bence değil. Ya çünkü şöyle bir şey var. İnsanların bilinciyle alakalı. Bu konuda insanları çok bilinçlendirmişler. Ondan dolayı zaten bir sıkıntı olmuyor. Şimdi benim mesela yaşadığım yerde biliyorsun burada telefonlara şey gelir. Bilgi gelir. Derler ki işte mahallenizde ya da yaşadığınız şehirde şu sıkıntı var diye mesaj gelir.
Suç var.
Benim telefonuma en son mesaj 4-4,5 ay önce gelmiştir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani 3 senedir buradayım. Toplasan 6-7 tane mesaj ancak gelmiştir 3 senede.
Bana her gün 3 tane geliyor.
Heh.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela halbuki senin ülkende silah bulundurmak daha zor bu memlekete göre. Ama burada olay daha az oluyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz da o konu hakkında insanların ne kadar bilgilendirildiğiyle alakalı bir şey bence.
Anladım. Gayet bir de bir caydırıcılığı oluyor herhalde. Herkes taşıdığı için herkes birbirinden bir çekiniyor.
Ya tabii o öyle de bir şey olabilir yani.
Her an her şey olabilir gibi.
Burada mesela iki şey şu anlamda çok tehlikeli. Birincisi soğuk havada araba kullanırsan zincirleme kazaya denk gelme ihtimalin çok yüksek. Çünkü neden? Burada şehir, highway'ler hep viyadüklerin üzerine kurulmuş.
Aynen.
Öyle olduğu için hava soğuk olunca alttan ve üstten soğuk vuruyor. Viyadükler ilk başta buz tutuyor. Viyadük yolları, o highway'ler. Öyle olunca arabanın bir tanesi kaydığı zaman 200 araba birbirine giriyor. Geçen sene Dallas'ta 280 araç birbirine girdi. Sadece bir aracın duramamasından dolayı.
Bir videosu vardı herhalde onun.
280 tabii bir tane araba giriyor, tırın arkasından yürüyor, önünden çıkıyor şey. Araba.
İzledim onu.
Yani neler nelere denk geliyorsun yani. Hani o tarz sıkıntı bir. İkincisi de ne? Biri birini vuruyorsa orada bir şey oluyor. Hani lan bunu mu vuruyorsunuz falan öyle bir <laughs> ya burada olay 6 tane oluyor ama zincirleme olay tamlaması falan oluyor yani.
Herkes silah çıkıyor. Zincirleme. <laughs>
Hani bir vurmaya 15 kişi ölüyor falan o tarz sıkıntılar.
Güzel. Oh shit.
Ama tabii biz bunları Irak'ta çok tecrübe edindiğimiz için <laughs> benim için çok sıkıntı olmuyor. Ben alışkınım diyeyim yani bir noktada. Ama tabii o işin şakası çok da böyle sıkıntı yaratacak bir durum söz konusu değil. Hani insanların aklında ulan Teksas'ta herkes silah taşıyor izlenimi oluyor. Böyle bir olumsuz bakıyor ama geldim buradasın işte 2 gündür ne gördün mesela en fazla.
Henüz vurulmadım.
He. Hala <laughs> yaşıyorum.
Ben burayı çok Adana'ya benzettim. Bir sıcak olması. Yazın bura inanılmaz sıcak yapıyormuş. İnanılmaz nem oluyormuş 3 ay.
Aha. Evet evet.
Bir o. iki herkesin silah taşıması tam Adana'ya benziyor yani. Tam Adana değil mi? Herkes silah taşıyor ve sıcak.
Evet.
Ben benzettim Adana'ya. Bir de Ova böyle güzel, enteresan yani benziyor.
Ya burada tabii nem sıkıntısı var. Şöyle söyleyeyim. Hani şu tarafta şu çüke benzeyen gökdelen var ya.
Aha.
O gökdelenin arkasından bir 15 dakika gidiyorsun, NASA var.
Ha NASA geçeceksin buraya aslında bugün.
NASA. NASA'nın 15 dakika daha uzağında da ne var?
Ne var?
Deniz var.
Aa.
Meksika Körfezi var.
Harika.
Onun arkası da ada zaten. Galveston Adası. Orası komple körfez zaten deniz. Yani biz denize uzak değiliz. Öyle olduğu için tabii nem oluyor yazın. Hava 45 derece, hissedilen 70 falan oluyor yani, anlatabiliyor muyum? Bir de benim gibi şişkolar daha çabuk terliyorlar tabii.
Estağfurullah.
Daha çabuk terliyoruz, bunalıyoruz. Öyle olduğu için veriyoruz klimaya, <laughs> veriyoruz klimaya. Ondan sonra da benzin çok yakıyor işte. Gelelim benzin fiyatlarına diyormuşum. Yok yok.
Gelelim benzin. Senin şikayetçi olduğun benzin fiyatlarını biz keşke alabilsek.
Kardeşim 1.60'dan 3.40'a benzin çıkar mı ya? Ya hadi benzin üretmeyen bir ülke olsa tamam.
Petrol burada üretiliyor ya.
Ya petrol, bir de Texas ya, Texas. Bak şu gökdelen var ya, ondan 15.
<laughs> Şurada bir petrol kuyusu var.
<laughs> Şu gökdelenin 15 dakika arkasında kuyular var ya, petrol kuyuları var. Yani onu oradan çıkartıp şuradaki Selahattin abinin gas station'a götürmesi ne kadar pahalı olabilir ya?
Covid bu, her şey olabilir.
Yani evet, Covid'den sonra çok arttı. Neyse, bence gayet güzel bir video oldu.
Tabii.
Daha benim soracak bir şeyim yok. Ben seni zaten tanıyordum.
Eyvallah.
Ama tabii burada arkadaşlarımızın da tanımasına vesile olduk. Kardeşimizin YouTube kanalını mutlaka takip edin.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Ulaş ismim, soyadım Aksoy.
Tabii diyeceksin ki ya senin var 1300 takipçin, benim var 40.000 takipçim. Takip edin diyorsun.
Estağfurullah.
Senden bana ne kadar takipçi gelecek diyeceksin ama bir kişi de gelse, bir kişi de gelse
Estağfurullah. Bunu düşünmen. Bunu düşünmen bile yeter. İncelik bu. Bu bir inceliktir.
bence yeterli.
Bunu düşünmen bile yeter.
Evet.
Ben niyetini anladım. Çok teşekkür ederim. Allah. Arkadaşlar sağ olun, var olun. Onur Reis 10 numara bir adam. Beni burada ağırladı. Kucağını açtı bana. Sıcak sıcak <laughs> kucağını açtı, gel dedi. Görüşelim dedi. Zamanını ayırdı. Ben teşekkür ediyorum. İş güzel yanı bu. Yarın bir gün sen Chicago'ya gelecek olsan ben kapımı sonuna kadar açacağım. Sen bana burada bu iyiliği yaptığın için. İşte network edinmek, arkadaş edinmek bu yönden güzel. Ben şimdi Amerika'nın hangi eyaletine gitsem bir tane arkadaşımı arayabiliyorum. Sen de öyledir illaki. Bu güzel bir şey. Türklerin burada birbirine yardım etmesi.
Tabii, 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 tabii.
Sen bana şehri anlatıyorsun, yapısını anlatıyorsun. Benim kafamda fikir oluyor. Gayet güzel.
Anlattığın çok güzel bir şey daha ekleyeyim ben. Sen Houston'a geleceğim dediğinde ya da Houston'a geldim dediğinde arkadaşlarımızın, bizi takip eden insanların da benimle görüşmeni istemeleri de bence hoş bir şey.
Aynen öyle.
Eminim ben de senin yaşadığın eyalete gelsem arkadaşlarımız Ulaş abiyle görüş ya da Ulaş kardeşimizle görüş mutlaka diyeceklerdir. Bence bu da önemli. O yüzden
Yalnız senin de bir takipçi kitle varmış. Bana 10 kişi mesaj attı. Onur Reis'le görüş, Onur Reis'le görüş.
Houston'dan dolayı değil mi?
Houston denince akla ilk sen geliyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim. Buradan herkese de teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik.
Beğenmeyi.
Kendinize çok iyi bakın.
Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve şuradan zilleri açmayı lütfen unutmayınız.
Kanala abone olmayı <laughs> unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Houston'dan selamlar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. O zaman bir kırmızı tuborg alıp. <laughs>